1. Fantastik Canavarlar ve Onları Nerede Bulabilirsiniz? 2. Fantastik Canavarlar, Grindelwald'ın Suçları. 3. Fantastik Canavarlar, Dumbledore'un Sırları. 4. Harry Potter ve Büyücü Taşı. 5. Harry Potter ve Sırlar Odası. 6. Harry Potter ve Azkaban Tutması. 7. Harry Potter ve Ateş Kadesi. 8. Harry Potter ve Phoenix'in Düzeni. 9. Harry Potter ve Yarım Prens. 10. Harry Potter ve Ölüm Yardımları, Bölüm 1. 11. Harry Potter ve Ölüm Yardımları, Bölüm 2.